Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün şey balya nasıl yapılır şimdi göreceksin. Ama bayağı çamurluymuş ha. Allah bereket versin. İlk balya düştü. Kolay gelsin dedi. Sizin yol bayağı çamurluymuş ya.
Kaç var ya? Şurada da
Boruya mı denk geldi ki o?
Yani
Herhalde boruya denk geldi. Köşelerde bayağı sap var ama. Tam alamıyor ağzına.
ya o, o, o sene gibi iyi bir şekilde çok çapışacağız da.
Yukarıdan düşmüş herhalde biraz.
Yukarıdan
He ya. Tarla az büyük olsa şey olur da dırmık girer de. Ama şu köşede bayağı sap varmış.
oralar ya.
Ah dedi ah.
Hasan Ali, boruları çıkarıyoruz ya.
Buyur dedem.
Hani bir şey gelmedi ya.
Kim gelmedi?
Ne diyeyim ha? Betül de, Betül'ün telefonu var mı senin?
Yok. Gelir şimdi beş dakika onlar da. Onunla daha onunla bizim işimiz de var onunla. Bir gelse.
Gözüyle ha.
E ya bizim kazaya onda.
Ha.
İşte ben de baktım balya yapıyor şunu çekeyim. Biz de balya çekiyoruz öyle.
He?
Biz de balya çekiyoruz. Yakınlaştırdım ki şey yapmaz.
Ne?
Yakınlaştırdım. Baksana dedi. Sanki aramızda beş metre var.
<laughs>
O yakınlaşır uzaklaşır.
Şu telefon şeyi bir... Lan Betül.
Bilmiyorum ki. Al bakalım şöyle.
Hasan Ali, gel şunu çıkaralım.
Geliyorum dede geliyorum. Evet arkadaşlar görmüş oldunuz. Allah Allah burayı ne yapmış böyle bu ya? Burayı alamamış.
Alamadı ya.
Şuna bak. Daha ne iyiymiş de. Becerememiş bu adam ya. Çıkaracağım dedi.
Haydi sonra çekeceğiz.
Tamam. Evet arkadaşlar. Hemen hemen bitti. Allah görmüş olduğunuz gibi. İşte küçük balyada ya bilen olur, bilmeyen olur, böyle yapılır. Şöyle göstereyim size bir daha. Evet. Bugünlük videomuz böyle. Ben de zaten eve gideceğim. Kendi işlerim de var. Koy kardeş. Dur düzgünce koy da. Öbürküsü de getirsin arabayı. La, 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 ne yapıyorsun lan? Düz koyuyorum, sıkıntı yok. Düz koy. Allah şimdi size göstermek için yapıyoruz. Hadi bakalım. Tamam abiciğim. Al. Şöyle tut. Şimdi şöyle içeri götürelim. Al. Gel lan.
Doğru.
Bak. Şuraya geldim durduruyorsun. Tamam. Geldim geldim. Çekiyorum. Al. Aha vurduk oğlum. İyi. Dönebiliyor falan. Al bak. Dur. Dur. Yok dur al. Şunu da şöyle. Bu da tamam. <laughs> Allah'ım yarabbim. Siz alırız. Allah Allah vuracağım ayağına. Ne çekeyim. Lan ben üzerine vermem benim için ya da. İyi var bak, balyaları patlamıyor. Ne oldu? Kapattın mı şimdi? Neyi? Bu da tamam. Al baba. Arada yani. Zaten doldurmaz burayı o ya. Zannetmiyorum. Tamam durdur lan.